Otomobilin ön kısmında bulunan K ve L tekerleri ile otomobilin hareketiyle ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar otomobil çembersel bir yörüngede çiziyor, gidiyor ve çemberin merkezi tam şu nokta ve otomobilin harekete başladığı noktayı şu nokta çizsem otomobil şu noktada, şu ön ucu K, şurası da arkadaşlar L tekeri. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. L tekerin aldığı yol K tekerin aldığı yoldan fazladır. Arkadaşlar bir süre sonra otomobil şuradan şu noktaya gitmiş oluyor. Peki K'nın aldığı yol iç kısımda yarıçapı daha küçük. Şurası L kısmı dış yörüngede daha uzun bir yol alıyor. Arkadaşlar K'nın aldığı yol daha kısa. Arkadaşlar L'nin aldığı yol daha uzundur. Birinci ifademiz doğru. 2. L tekerin periyodu K tekerin periyodundan küçüktür. Arkadaşlar tekerlekler özdeş. Daha uzun yol alması için daha çok dönmesi gerekir. Daha çok dönünce açısal hızı daha büyük olur. Arkadaşlar açısal hızla periyot ters orantılıdır. Şu formül, şu bağıntı vardı. W eşittir 2 pi bölü T. Arkadaşlar L tekeri daha çok yol alması açısal hızı daha büyük ama periyodu daha küçüktür. İkinci ifademiz de doğru. 3. Araç süratini düşürdüğünde tekerlekler ile yol arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü azalır. Arkadaşlar dönen cisimlerde ya da bu otomobilde etkeden 3 tane kuvvet vardır. 1. Aşağı doğru yer çekimi kuvveti ya da arabanın ağırlığı mg kadardır. 2. Yüzeyin normal kuvveti ki onlar birbirini dengeler. İçe doğru olan sürtünme kuvveti sayesinde arkadaşlar otomobil çembersel bir yörünge çizer. Arkadaşlar sürtünme kuvveti etkeden bir net kuvvettir ki içe doğrudur. O sürtünme kuvveti bir net kuvvete ya da merkezcil kuvvete eşittir. Arkadaşlar merkezi kuvvet diye bir kuvvet yoktur. İçe doğru olan kuvvetlerin netine biz merkezi kuvvet diyoruz. Merkezi kuvvetin de formülü M V kare bölü arkadaşlar R kadardır. Sürtünme kuvveti maksimum değeri kadar her değeri alabilir. Yettiği değeri alır. Arkadaşlar cisim veya otomobil bunun etrafına dönerken aracın hızı azaltılınca merkezi kuvvet değeri azalır. Merkezi kuvvet değeri azaldığı için Y sürtünme kuvveti yettiği değeri aldığı için sürtünme kuvveti değeri de azalmış olur. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 1, 2, 3 Edirne olur. Şu yorumda yapabiliriz arkadaşlar. Peki cismin hızı artarsa merkezi kuvvet değeri artar, sürtünme kuvveti değeri de artar. Ama sürtünme kuvvetinin maksimum bir değeri var. Peki cismin hızını çok çok artırırsam merkezi kuvvet değeri çok çok artar. Artık sürtünme kuvveti onu dengeleyemez veya cisim dışarı doğru fırlamış olur. Cevap şıkkımız E olur.